Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi Redmi Note serisi telefonlarda ahizeden ses gelmiyor sorununa kesin çözümü anlatacağım arkadaşlar. Yani karşı taraftan ses alamıyorsanız bu anlatacağım yöntem ile sorununuza büyük ölçüde çözüm bulacaksınız. Şimdi gelelim arkadaşlar. Telefonumuzun arama kısmına giriyoruz. İsterseniz bunları bir kağıda da not alabilirsiniz. Şimdi açılan pencerede yıldız kare yıldız kare 64 84 kare yıldız kare yıldız. Evet, bu kodu tuşladıktan sonra karşımıza böyle bir pencere çıkacak. Buradan 11. kısımda görünüyor bende Receive yazıyor. Bu farklı model telefonlarda mesela 10. kısımda, 9. kısımda yerleri değişebilir. Receive'yi bulup tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu Receive kısmından iki tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Evet. Bastıktan sonra böyle input error çıkabilir. Normalde bu çıkmaması gerekiyor. Ben daha önce ayarları yapmıştım arkadaşlar. Şu an size göstermek için çekiyorum. 2'ye bastınız. Daha sonra arkadaşlar açılan pencerede error yazısı olmalı. Bende sağ alt kısımda gözüküyor. Buna tıklıyoruz. Böyle bir ekran çıkacak. Fail yazıyor arkadaşlar. Daha sonra telefonumuzu yeniden başlatacağız arkadaşlar. Ben başlattığınızı varsayıyorum. Daha sonra tekrar arkadaşlar yine aynı kodları gireceğiz. Yıldız kare yıldız kare 64 84 kare yıldız kare yıldız. Daha sonra tekrar Receive'ye tıkladığınızda arkadaşlar ahizeden ses geliyor arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, artık ahizeden ses gelmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sorununuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa anlamadığınız noktalar yorum altından sorabilirsiniz arkadaşlar. Veya videoyu tekrar izleyerek işlem adımlarını not alabilirsiniz bir kenara. Öyle de deneyebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Hoşça kalın.